Ebu Zer alıyor, kırbasını dolduruyor ve ağzını kapatıyor. Vallahi diyor, canımdan aziz bildiğim Allah Resulü bu suyu içmedikçe ben içmeyeceğim, içmeyeceğim.
Değerli izleyenler, Nisan ayındayız. Peygamber Efendimizin nurlu doğumunun gerçekleştiği kutlu bir zaman diliminden geçiyoruz. Bu kapsamda haftalardır yurt içinde ve dışında Peygamber Sevdalıları Platformu tarafından geleneksel olarak düzenlenen kutlu doğum etkinlikleri, mevlidleri devam ediyor. Etkinliklerin en önemli ayağı şüphesiz Diyarbakır'dı. Aylarca hazırlıkları yapılan program dün 1 milyona yakın Peygamber aşığının katılımıyla coşkulu ve heyecanlı bir şekilde idrak edildi. Diyarbakır'ın tarihi istasyon meydanında bu yılda heyecan ve coşku vardı. Şimdi o tarihi etkinlikten ayrıntıları paylaşıyoruz.
Peygamber Sevdalıları platformunun Efendimizin kutlu doğumu münasebetiyle tüm yurtta düzenlediği etkinliklerin en önemli ayağı Diyarbakır Tarihi İstasyon Meydanı'nda gerçekleşti. Hazırlıklar aylar öncesinden başladı. Tarihi İstasyon Meydanı'ndaki hazırlıklar gece saatlerine kadar devam etti. Meydanda platformlar kuruldu, vinçlere dev ekranlar asıldı. Peygamber aşıkları şehrin değişik alanlarından istasyon meydanına ücretsiz araçlarla taşındı. Çevre illerden ve Türkiye'nin dört bir tarafından da gelenler vardı. Peygamber Sevdalıları platformu Batmanların etkinliğe katılımını sağlamak için 15 vagonlu bir tren kiraladı. Batman Garı'ndan saat 09.15'te hareket eden kadın ve erkeklerin ayrı vagonlarda yolculuk yaptığı Peygamber Sevdalıları treni saat 12'de Diyarbakır Garı'na vardı.
Meydanda yurt dışından gelen misafirler ve kanaat önderleriyle alimler, yaşlı ve özürler için de ayrı yerler tesis edildi. Bu arada etkinliğin yapıldığı alanda sağlık çadırı kuruldu. Sıcaktan ve izdihamdan dolayı fenalaşan peygamber sevdalıları gezici sağlık ekipleri tarafından bu çadıra alınarak anında müdahale edildi.
Ve saatler 13.30'u gösterdiğinde istasyon meydanında yapılan dev kutlu doğum etkinliği kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından aralarında İran, Irak Kürdistan'ından, Ürdün ve Amerika'dan gelen alimlerin bulunduğu misafirler tanıtıldı.
Habibi Huda alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adıyla yapılan Kutlu Doğum programı saat 13.30'da Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Kur'an-ı Kerim tilavetinden sonra yurt dışından gelen misafirler tanıtıldı.
Ürdün'den Profesör Şeyh Muhammed El-Mudari, Şeyh Eymen, Şeyh Ebu Memun. Amerika'dan Profesör İmam Misbahuddin Rufai, Malcolm X Üniversitesi'nden yine Tekbir! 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 Yine İmam Abdullah Yusuf, İran Kürdistan'ından Seyday Molla Rıza, Seyday Molla Salih, Seyday
Peygamber Efendimiz üzerine bestelenen ilahilerin seslendirildiği Kutlu Doğum programı selamlama konuşmalarıyla devam etti. Mustazaflarla Dayanışma Derneği Genel Başkanı Avukat Hüseyin Yılmaz, Doğru Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Göktaş Hoca ve bölge alimlerinden Molla Celal Bozdaş yüz binleri selamladı.
2006 yılında Danimarkalı bir gencinin Hazreti Resulullah Aleyhisselam'a yönelik yapmış olduğu çirkin hakaret sonrasında burada, bu meydanda yine Diyarbakır halkının yüz binlerle sevgi ve saygısını ispatlamasıyla başlamıştır.
Diyarbakır halkı.
Ay orduyu ku Ebu Bekir tede asker mi? Ay Ebu Bekir, ay orduyu ku Ömer tede asker mi? Ay orduyu ku biseyo, zengini, maldari, veri aşiri tede asker mi? Ay Hüseyin yinirken komutan Hazreti Muhammed mi?
Göremediğim, ucunu bucağını göremediğim manzaraya bakarak diyorum ki, bekle ey Türkiye, Diyarbakır geliyor. Bekle ey Türkiye, Diyarbakır'dan peygamber sevdalıları geliyor. Bekle ey dünya, bekle ey Batı. Hazreti Muhammed bir daha geliyor dünyaya. İkinci defa geliyor dünyaya. Gerçekten, gerçekten geliyor Allah'ın izniyle. Ve size şunu söylüyorum. Merhametiyle geliyor. Alemlere rahmet olarak geliyor. Hani ya, evet, onun merhametini siz peygamber sevdalıları bütün bir yeryüzüne taşımak üzere geliyor. Ramazan bayramından sonra bir üçüncü bayram edindiniz peygamber sevdasını kendinize. Ne mutlu. Allah-u Teala'dan niyaz ediyoruz ki şu anda bu kalabalığı Havz-ı Kevser'in etrafında da aynen ve fazlasıyla buluşturmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz.
Esselamu aleyki ve selamu aleyki ve anam babam sana feda olsun ya Resulallah nidası yer ve göğü inletti. Bilal, Hikmet ve Mustafa'nın okuduğu Mevlid-i Şerif ve ilahiler gönülleri fethetti.
Değerli izleyenler, Peygamber Sevdalılarının Diyarbakır etkinliğine Doğru Haber Gazetesi yazarı Said Şahin ve Molla Abdülbari Çelik konuşmacı olarak katıldı. Yaklaşık 1 milyon peygamber aşığına seslenen konuşmacılar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnek yaşantısından kesitler sundu ve Muhammedi sevdaya vurgu yaptı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Diyarbakır İstasyon Meydanı'ndaki tarihi Kutlu Doğum etkinliğinde Türkçe bir konuşma yapan Mustazafder İstanbul Şube Başkanı Sait Şahin, eğer Resulullah bu asırda gelmiş olsaydı sizleri çok sevecekti dedi ve kurtuluşun, adaletin, barışın adresini gösterdi.
Değerli kardeşler, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam kadar insanlar içerisinde hiçbir insan sevilmedi. İnsanlık tarihi boyunca Muhammed Aleyhisselatu Vesselam kadar hiçbir insan sevilmedi. Ama bu sevgi haybeden değildi. Bu sevginin bir karşılığı vardı. Çünkü insanlığı onun kadar sevmedi. O insanlığı sevdi. O mahlukatı sevdi. O yetimleri sevdi. O mazlumları sevdi. Mustazafları sevdi. Ve insanlık da onun için onu sevdi. Onun mücadelesini sevdi, peygamberliğini sevdi. Değerli kardeşler, sizi temin ederim ki şayet Muhammed Aleyhisselatu Vesselam buraya gelmiş olsaydı, bu asırda gelmiş olsaydı sizleri çok sevecekti. Sizleri çok sevecekti.
Programda Kürtçe bir konuşma yapan Molla Abdülbari Çelik ise peygamber sevdalılarına seslenerek Allah'ın emirleri doğrultusunda toplanın, İslam'ı hakim kılmaya çalışın, gözü yaşlı anne ve babaların gözyaşlarını dindirin dedi.
Lê belê varisi Resulullah, talebe Resulullah, ashab-ı suffa وها cehaba varisi kuri Amri Tufeyl kire. Go vallahi, vallahi, vallahi go evi şaşkahani sünneta peygambere, izzeta İslamiye go ancak ve ancak bir şey kırına seri min evi şaşkahani derkebe.
Tekbir! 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 Allahu Ekber!
Değerli izleyenler, Diyarbakır İstasyon Meydanı'ndaki Büyük Kutlu Doğum programında geçtiğimiz günlerde Türkiye genelinde yapılan Kutlu Doğum Siyer sınavında ilk ona girerek Umre ödülüne hak kazananların isimleri de açıklandı. Ayrıca Mevlid etkinlikleri kapsamında aylar öncesinden duyurulan salavat kampanyasının sonuçları da paylaşıldı ve coşkunun hiç eksik olmadığı program yapılan dualarla sona erdi.
Değerli kardeşlerim, şimdi de salavat kampanyasında çekilen salavatların rakamlarını ve Türkiye geneli siyer yarışmacılarının siyer yarışmasının birincilerini siz değerli kardeşlerim ve bacılarımla paylaşacağım. Salavat kampanyasında çekilen salavatlar 34 milyar 58 milyon 862 bin 361.
Tekbir!
Okunan hatimlerin sayısı 175 bin 911.
Tekbir!
Okunan Yasin-i Şeriflerin sayısı 6 milyon 173 bin 604.
Tekbir!
Okunan kelime-i tevhidlerin sayısı 10 milyar 23 milyon 93 bin 6.
Tekbir!
Okunan İhlas-ı Şerif'in sayısı 7 milyon 95 bin 295.
Tekbir!
Okunan Ayet-i Kürsilerin sayısı 557 bin 766.
Tekbir!
Ayrıca binlerce, on binlerce Muavvizeteyn sureleri, tesbihatlar, cevşenler, salavat-ı tefriciyeler ve mevlidler. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu salavatları çekenlerden, hatimleri okuyanlardan razı olsun. Onları kıyamet gününde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Şimdi de Türkiye geneli siyer yarışmasında Umre ödülü kazanan kardeşlerimizin isimlerini açıklıyorum. Diyarbakır Merkez Mehmet Ali İyibaş. İkincisi Şanlıurfa Süverek Mehmet Turan. Üçüncü Diyarbakır Merkez'den Sibel Arca. Dördüncü Batman Merkez'den Mehmet Sabri Çalak. Beşinci Diyarbakır Merkez'den Mehmet Bozkurt. Altıncı yine Diyarbakır Merkez'den Tuğba Burak.
Yedinci İzmir merkezden Hicret Aslan. Sekizinci Mardin Kızıltepe'den Metin Palamut. Mardin Kızıltepe'den Metin Palamut. Dokuzuncu İstanbul merkezden Ekrem Özaydın. 10. Diyarbakır Ergani'den Sümeyye Duyu. Bu ismini okuduğum 10 tane değerli kardeşlerim Umre ödülü kazanmışlardır.